Daha ne kadar tutabilirsin ki kızı burada Sermet? Bence yol yakınken yolla. Dertsiz başına dert alma. Abi kızın halini bir görsen içim parçalanır. Mahvoluruz. Kız çamura batmış. Bitmiş okeye dönüyor. Elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. Kızı bu halde Nari'nin karşısına çıkartmam. Nari'nin yıkılır. Benim dükkanda işe başlayacak. Maksat geçmişini unutsun. Bir daha bulaşmasın o pisliğe. Sonra da temiz temiz kavuştururum kardeşleri. Narin bu işi kafasında kura kura kafayı yemek üzere sana söyleyeyim. Yani son zamanlarda halini hiç beğenmiyorum onu. Ben Narin'in kafasında neyi kurduğunu çok iyi biliyorum. O işte de kökünden halledeceğim ya. Ben senin kadar emin değilim bu Fırat kazan meselesinde. Bak Cümbür cemaat toplanıp hafta sonu için bu Birsellerin Yalıköy'deki malikanesine gittiler. E senin dediğin gibi olsa çoktan bunların birbirine girmesi lazımdı öyle değil mi? Nereye gittiler? Yalıköy'e. Hep beraber. Evet. Cümbür cemaat. <laughs> Güzel. Sermet. Sakın. Yok yok. <laughs> Vallahi bazen bu labirentte kayboluyorum Deniz. Şadiye'yi bulabilecek miyim? Bulduğum zaman ne olacak? İkimiz de birbirimize nasıl davranacağız? Ne ben eski benim, ne o eski o. Bilmiyorum çok zor. Çok zor o kadar çok yaşadığınız şey var ki. Onları biraz bırakacaksınız kendinizi. Zamana bırakacaksınız. Bir bulsam başka bir şey istemiyorum. Of Allah, ım. Bir bulsam hayatta hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Yok. Bulacağız. Geçmişinde ne yaşadığı hiç önemli değil. Onu aramıza alacağız, toparlayacağız. Şişt. Ateş bacayı sardı galiba ha? tatil planları falan. Benim niye haberim yok bunlardan? Ya of. Peki nasıl olacak bu? Ha? Allah aşkına. Yani geçerken uğradın mı diyeceksin? Boşu boşuna kendini gülüş duruma düşürme bence. Sen bu kardeşini hiç tanımamışsın abi. Ben işimi şansa bırakmam. Bu velet bir sel bizim karşımıza çıktığı zaman... ...ben onu hakkımla bir araştırmada bulundum mu bulundum. Bir dakika, bir dakika. Sen onun için mi senin müdürü benim şirkete gönderdin? İki saat boyunca bilgi almış silahlar birisel hakkında bizim Ahmet'ten. Aynen öyle. Bana bak biz Batıl bebesi hakkında ne biliyoruz? Dekor mekor derken mazalla iş gerçeğe biner. Gencecik çocuğu vurmak zorunda kalmayalım sonra. Bir saniye abi. Abi. Ben bir araştırma yaptım. Bir bak istersen. Haritler içerisindeyim. Yemin ediyorum sen kendini bile aşmaya başladın. Yani estağfurullah abi. Hani senin huyunu bildiğim için bir an araştırma yapayım dedim. Vakit de vardı. Allah'a tebrik ederim. Babası mı? Babası abi. Silahtar Birsel. Adam büyük tekstilci. Aynı zamanda işte emlak spekülatörü falan adam. Erol abinin de iyi müşterisi. Hani ekstradan bir bilgi öğrenmek istiyorsan gider Erol abinin orada bir çay içerim. Öğrenirim ne var ne yani. yok. Harika. Git Mehmet'e sana bir takım elbise diksin. Eyvallah abi. İki tane mülkü varmış satılığa çıkartmış. Bir tanesini gideceğiz, göreceğiz. Beğenirsek alacağız. <laughs> Arasana abi adamı. <gülüyor> Niye gülüyorsun ya? Arasan adamı. De ki Sermet Bey yarın gelecekmiş. Gidelim görelim. Avukatım değil misin sen benim? Sermet, bak kontrolden çıkıyorsun. Atıp bir sele bulaşmak iyi bir fikir değil. Abi bu kavgayı duyarsa var ya, ölümlerden ölüm beyin. Bir de misafiri var adamın içeride. Kendi bizzat deşerdi sizi var ya. Sen hangi ara çıktın lan adamlar? Ben çıkarım. Ben var ya... ...ben istesem böyle günde üç posta çıkarım, senin ruhun duymaz. Sen benden baş edemezsin Ali Efendi. Kızlar, bana böyle sandviç, mendeviç bir şey hazırlasanız ya... ...vallahi karnım kazındı. Cemil! Niye gelmedin sen? Azıcık daha kalacağım. Daha iyi var. Tatiana, bu şey var ya, Babil'in misafiri, Tanıyor musun sen onu? Ya? Neyin nesi? Advokat. İyi arkadaş. Zaten senin narının patron. Vay, vay, vay. Sen görüyor musun? Sen işe bak ya. Sen tezgaha bak ya. Var ya, ben... Ben buraya böyle iyice bir yerleşeyim ya. Şimdi ben bu manya bu evden daha iyi idare edelim yani anladın mı? Bu evde garip insanlar oldu. Ee? Kimse yemek yemeyecek mi be? Ha? Öleceğiz mi açlıktan? Ya tamam. O da ne oldu? Artık yarına bakacağız yani. Bak. Bak sen ailemizin tek erkeğisin ya. ya. Sen de böyle yaparsan olmaz. Sen ne yapacaksın? Dimdik duracaksın başımızda. Sonra bizim başımıza bela falan gelmez. Kumar var da yok artık. Anladın mı? Sonra görüyorum. Fena ödetiyorlar bedelini. İyi. Ben biliyorum. Ya Zafer seni istemedi diye gittin kıydın kendine değil mi? Hiç öyle abimi koruyorum ayaklarına girme bana. Güya aklın sıra gidip Zafer'den intikam alacaktın değil mi? Kafasız. Bu ailenin kanında var zaten kafasızlık. Kafasız sevdalar. Bak Nari, ben seni o manyaklarla baş başa bırakmam, anlıyor musun? Gitmiyorum ben hiçbir yere. Fırat, okuldan mı atılmak istiyorsun? Bir de sen bela açma başıma, ne olursun ya. Zaten olan olmuş, eğer sınıfta falan kalırsan... ...babam fitil fitil burnumuzdan ya. getirir, anlamıyor musun? Duyulmuştur zaten her şey çoktan. Sen boş ver bizi. Sen git bir an önce, git. Ya kızım senin abinin ne belli değil ya. Bırakmayacağım diyorum seni, anlamıyor musun? Yarın öbür gün senin başına bir şey gelirse ne olacak? O zor canım biraz. Zormuş. Sen benimle İstanbul'a geleceksin o zaman. Gerekirse ben senin naklini de yaptırırım. Liseyi de bitirirsin orada. Ya bak yemin ediyorum eğer istiyorsan hemen evlenirim seninle. Ya Allah'ım sen buna akıl fikir ver ya. Sen buna akıl fikir ver ne olur. Bir senin hayatının kayması eksikti. Oğlum sen daha paralı okullarda okuyacaksın. Amerikalara gideceksin sen daha. Delirtecek misin adamı? İyice dile düştük zaten. Delirtecek misin adamı? Ya sen beni mi delirteceksin ya? Bu durumda ben babamı mı takarım? Şimdi başlatmasın yani o da. Gidip hemen halledeceğim bu işi. Gidelim herkesin diline düşelim de bitsin bu iş. Bin şimdi arabaya. Fırat. Bin. ne yapıyorsun? E Ali! Duyduk duymadık demeyin. Ben Narin Yılmaz'ı seviyorum. Ve onunla evlenmek istiyorum. Narin, ne oluyor kızım? Ne bu hal? Ya Erdoğan abi sorma ya. Delirdi bu. Böyle beni rezil ediyor meydanda. Narin Yılmaz. O kafandaki hırkayı aç bakalım. Herkes bilsin. Benim bu dünyada hiç kimseden bir korkum yok. Şimdi bana hemen cevap ver. Benimle... Evlenir misin? Hayır Fırat Kazan, seninle evlenmem. Ne oluyor Saliha? ya? Olanlar oldu bunlara. Gün geçmiyor ki bir tanesi sapıtmasın. Ee, başlarında baba gibi baba olmayınca. Ulan Mehmet, başına talih kuşu mu kondu? Hikmet Kazan'la düğünür mü oluyor lan? Vallahi yani biz kız kardeşimizi sokakta bulmadık. Ama Fırat delikanlı çocuk. İstedi. Herkes şahit. Artık adabına göre şey yapılırsa kısmet yani düşüneceğim tabii. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>